Mevcut kullandığınız ağda neler oluyor? Hiç merak ettiniz mi? Cihazlarınız up durumda mı? Veya mevcut cihazınızın CPU'su ne durumda? Cihazınızın peki durumunu öğrenmek için onu fiziksel olarak kontrol etmeniz yeterli mi? Bunu yapmanız mı gerekiyor? Şimdi tüm bu soruların cevabını burada veriyor olacağız. Çünkü tam da bu konuları kapsayan bizim ana konumuz monitoring konusuna giriş yapmış olacağız. Nedir bu monitoring? Bu konuyu detaylıca işliyor olacağız arkadaşlar. Şimdi monitoring konusunu işleyebilmemiz için monitoring bize hangi alanlarda yardımcı oluyor? Ne gibi bize kolaylıklar sağlıyor? Kısaca ondan bahsedelim. Şimdi bu konuya da tam girmeden önce aslında bize monitoring konusunda ne gibi programlar yardımcı oluyor? Nasıl ilerlemeliyiz? Hemen aşama aşama üstünden geçelim. Şimdi arkadaşlar, monitoring konusunda bize yardımcı olan programlar mevcut. Bu programlar ikiye ayrılıyor. Birincisi tabii ki de ücretli olanlar, diğerisi de open source, yani ücretsiz olanlar. Açık kaynak kodlu monitoring programları nedir? LibreNMS, OpenNMS ve Zabbix gibi programlar bunlara örnek verilebilir. Ücretlilerde ise işte PRTG, Grafana ve SolarWinds gibi programlar örnek verilebilir. Aralarındaki fark aslında yok. Yani fark derken şöyle, tüm programlar aynı işlevi yapıyor. Yani cihazlarınızı monitör etmeye, alarm oluşturmaya vesaire vesaire bunları yapıyor. Fakat ayıran özellik bir tarafın ücretli, yani lisanslı olması, diğer tarafın ise açık kaynak kodlu, yani herhangi bir ücret vesaire ödemeden bundan yararlanabildiğiniz bir program. Diğeri ise lisanslı. Peki nasıl oluyor bu monitoring işlemi? Biz cihazımızın çalışıp çalışmadığını nasıl anlıyoruz? Tabii ki de ping kullanarak. Cihazımıza ping atarak aslında cihazımıza bir selam vermiş oluyoruz. Eğer ki bu selama bizim cihazımız geri dönüş yapıyorsa, evet, bu cihazda bir iletişim kurmuş ve bu cihazın da aslında up durumda olduğunu düşünebiliriz. Peki eğer biz cihazımıza ping attığımız halde cihazımız bize cevap vermiyorsa maalesef yaşamıyor demektir. Tabii ki de bu daha önce pingleyebildiğimiz bir cihaz olması lazım. Çünkü mevcuttaki cihaz ping'e kapalı, yani ICMP protokolü engelli vesaire bir kural seti içinde engellenmiş olabilir. O yüzden mevcutta ping ile erişebildiğimiz bir cihaza sonrasında ping attığımızda erişemiyorsak maalesef ki o cihaz artık erişilemiyor. Yani bir sorun var demektir. Ayrıca buraya dipnot olarak ping de hangi portu kullanıyor? Onu da yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Aslında biz bu işlemi tabii ki de ICMP ile yapıyoruz. ICMP protokolü ile biz karşı tarafa paket gönderiyoruz ve bu pakete karşılık olarak karşı taraftaki cihaz bize yanıt dönüyor. Şimdi burada da şöyle de bir sorun var. Biz cihazımıza ping atıyoruz diye bu bizim cihazımızın dört dörtlük sağlıklı çalışıyor anlamına gelmez. Cihazımıza ping atıyoruz. Evet, biz cihazımıza ICMP protokolüyle gönderdiğimiz paketlere cevap aldığımızda burada bir problem yok anlamına gelmiyor. Şöyle örnek verelim. Mesela bir network cihazınızın olduğunu düşünelim. Bu bir router olsun. Bir router cihazınız var ve bu cihazınızı pingliyorsunuz. Herhangi bir sorun yok. Ping'e yanıt alıyorsunuz. Fakat router cihazının önündeki modüllerden veya kartlardan diyeyim birisi arızalan. O zaman da bu size çalıyor olacak. Çünkü sizin cihazınızı monitör ediyor ve gözlemliyor olmanız lazım ki o kart arızaya düştüğü anda veya arıza anında işte yedekte tuttuğunuz kartı vesaire değiştirip kesintiyi minimalize edecek şekilde bir an önce çözmeniz gerekmekte. Bu sadece bu kart modülü için değil, yani bir işlemci ısısı yükselebilir, cihazınızın fanları arıza yapmış olabilir, portunda bir sorun olabilir, cihazınızın portuna giren bir kablodaki arıza kaynaklı bir kesinti yaşıyor olabilirsiniz. Port down duruma düşebilir. İşte bu bizim cihazımızın üstündeki her şeyi görüntüleme, grafikleştirme, bir arayüzde bunları gözlemleme kısmına biz aslında monitoring diyor. Ve bu yüzden de monitoring aslında bizim hem network tarafında hem sistem tarafında bizim mevcut cihazlarımızı izleme konusunda çok çok önemli bir yer almaktadır. Çünkü sadece biz bunları görüntülemekten ziyade alarmlarımız sayesinde ve bu alarmların üretmiş olduğu işte bildirim sayesinde biz sorunlara çok çabucak dahil olup bu sorunları çözme konusunda çokça vakit kazanmış oluyoruz aslında. Çok fazlaca örnek verdim ama mesela örnek veriyorum, ağ trafiğinizde satürasyon olabilir. Yani bir ağ trafiğinizde satüre yaşıyor olabilirsiniz. Çalışanınız bir komik ördek videosu izlerken izlediği video kesintiye uğrayabilir veya işte komik kedi videoları izleyen çalışanlarınız çok sıkıntı yaşayabilir. Peki biz bu monitoring işlemini nasıl yapıyoruz? Şimdi monitoring kısmını kullanırken arkadaşlar bizim kullandığımız SNMP protokolü var. Simple Network Management Protocol diye geçiyor. Yani bir ağ yönetim protokolü. Bu SNMP'nin 3 tane versiyonu var. Versiyon 1, versiyon 2C diye geçiyor. Aslında versiyon 2 de diyebilirsiniz. Ve versiyon 3. Nedir bu versiyonların arasındaki fark? Şöyle arkadaşlar, versiyon 1 ve 2'de Community String ile çalışıyor. Yani bir community, bir kelime bazlı matchleme yapar. Bilgi çekiyor cihazların üzerinde. Bu versiyon 1 ve 2'de herhangi bir security, herhangi bir güvenlik olmadığından dolayı versiyon 3 çıkmış. Yani versiyon 3'te matchleme sırasında Community String ile beraber aslında kullanıcı adı şifre sizden istiyor ve bu kullanıcı adı şifre ile matchleme bir güven oluşturarak bu bilgileri çekmeye yarıyor. Community String dedik. Community String zaten SNMP tarafında default olarak public geliyor. Yani public kelimesiyle geliyor. Siz onu şirket içinde, şirketin genelde bunun ismini koyarlar. Ona göre koydukları bir kelime ile bu string'i kullanarak tüm ağdaki cihazlardan bilgiyi çekerler. Tabii ki de bu SNMP'deki string, yani o kelime cihazlarda da, yani ağ cihazlarında da aynı string, yani aynı kelime girilmiş olması gerekiyor ki matchleme sırasında bilgileri çekebilsin. Zaten bunu şimdi uyguluyor olacağız beraber. Community string ile çalışıyor dedik. Bu SNMP sayesinde zaten SNMP artık tüm ağ cihazları, neredeyse tüm cihazlar artık bunu destekliyor. SNMP ile zaten işte routerlar, switchler, firewall'lar, sunucular, işte modemler vesaire vesaire tüm neredeyse cihazlardan artık bilgi çekebiliyor. İstersek SNMP walk'larla, işte SNMP walk diye geçiyor.
ID'ler vesaire var. Bunlarla da istediğim bilgileri bir grafik oluşturup tabii ki de monitör kısmına çekebiliyor. Şimdi bunu beraber size uygulayabilmek adına VirtualBox sanallaştırma ortamına bir tane Windows cihaz kurdum ve bu daha demin saymış olduğum monitoring programlarından bir tanesi olan, yani sıklıkla kullanılan PRTG'yi bu sunucunun üzerine kurup beraber sizinle monitör işlemi yapacağız. Şimdi bunun için bilgisayarıma geçeyim. Şimdi burada görmüş olduğunuz üzere Windows cihaz kurdum ben. Hemen şöyle bir açayım. Şimdi ben buraya zaten PRTG dosyasını, setup'ını buraya koydum. Zaten çok zor değil kurulumu. Belki de kurulumu en kolay olan monitoring programlarından bir tanesi. İşte buradan dili seçiyorsunuz. OK dedim. PR size 30 günlük bir geçici lisans veriyor. 30 günlük bir deneme lisansı ile test edip kullanabiliyorsunuz. Burada iki seçenek çıkıyor. Custom olarak kendiniz de burada path'leri vesaire seçebilirsiniz. Ben normal standart kurmasını istedim. Şimdi dosyaları açıp yükleme işlemi yapacak. Şimdi bekleyelim. Görmüş olduğunuz üzere zaten kurulum bittikten sonra direkt bizi tarayıcıya attı ve tarayıcıda da localhost'tan direkt mevcut PRTG'nin arayüzüne erişim sağlıyor. Burada zaten görmüş olduğunuz üzere ekranda işte servisleri vesaire başlatıyor. Zaten default olarak PRTG admin olarak geliyor. Login işlemi yapalım. Başta burada ne yapmamız gerekiyor? Hemen onu size göstereyim arkadaşlar. Burada yapmamız gereken öncelikle buradan setup kısmına geliyoruz ve en başta güvenliğimizi hemen sağlıyoruz. Burada PRTG admin gördüğünüz üzere user account setting kısmında burada spesifik bir password oluşturuyoruz. Bir tane şifre belirledim. Save yapayım ilk başta. İlk başta ben şifremi değiştirdim. Şunu dismiss diyelim. Sonrasında burada tekrardan setup kısmına geliyoruz. Burada user interface kısmına geliyoruz. Şimdi burada normalde localhost tarafına atıyor. Şimdi bunu değiştirmemiz lazım. Burada PRTG web server kısmına geldiğinizde bakın burada aslında bizim bu ulaşmak istediğimiz adresle ilgili tüm işlemler burada sağlanıyor. Burada işte isterseniz localhost tarafında erişebilirsiniz vesaire. Ben spesifik bir IP adresi üzerinden erişmek istiyorum. Ve direkt bunu tıkladığımda aşağıda IP adresleri gözükmeye başladı. Buraya isterseniz kendiniz de ekleyebilirsiniz. Ben şimdi çok uğraşmamak adına 127.0.0.1'i kaldırıp 192.168.2.125 üzerinden ulaşmasını istediğimi belirteceğim. Save diyorum. Bunda diyor ki işte kaydettikten sonra bir restart edeceğim diyor. Et diyorum. Şimdi gördüğünüz üzere şimdi buradaki adres değişecek. 127.0.0.1 gidecek ve 192.168.2.125'ten bağlanıyor olacak. PRTG kısmına şimdi mevcut 192.168.2.125'te eriştik arkadaşlar. Şimdi burada ne gibi işlemler yapacağız hemen ondan bahsedeceğim. Şimdi ilk eriştik. Tabii ki de bu arayüz bizi karşılıyor. Bu arayüzde biz mevcut tüm sensörlerimizi görebiliyoruz. Ve görmüş olduğunuz üzere burada Burada da bizim 50 tane sensörümüzün olduğunu gösteriyor. Kaç tanesinin up, kaç tanesinin down olduğunu burada örnek olarak bize gösteriyor arkadaşlar. Şimdi burada örnek olarak ben şöyle ilerleyeceğim. Biz normalde cihazlarımızı bu kısma ekliyoruz. İşte burada çeşitli gruplar vesaire oluşturabiliyoruz veya burada mevcut grupları silebiliyoruz. Örnek veriyorum, ben şimdi şu grubu sileceğim ve bu grup altındaki cihazları da otomatik olarak siliyor. Burada PRTG Core Server ve Probe Device kısmını silemiyorsunuz. Mevcut Probe Device kendi mevcut kurulu olduğu cihazla ilgili bilgi veriyor. Şimdi ben tüm grupları sildim. Burada gelip bir tane grup oluşturmak istiyorum. Bu grubu biz neden oluşturuyoruz? Bu grup genelde daha düzenli ve sistematik olması açısından çokça önemli. Ben buraya gelip grup oluşturuyorum ki mesela örnek veriyorum. Routerlarım ayrı bir tab altında olsun. Firewall'larım ayrı bir tab, switch'ler ayrı, sunucularım ayrı, örnek veriyorum. Şimdi ben buraya routerları ekleyeceğim bir grup oluşturuyorum. Şimdi bu routerları oluşturacağım grubu seçtikten sonra OK diyorum ve bu grubu oluşturdum. Bu grubun altında isterseniz buradan bir cihaz ekleyebilirsiniz. İsterseniz buradan da aynı şekilde add device deyip burada mevcut grubu seçip buradan OK deyip devam edip burada cihazı ekleyebilirsiniz. Aynı noktaya atıyor. Grubumuzu oluşturduk. Grubumuzu oluşturduktan sonra cihazı eklemeden önce bir modemimize bağlanıp modemimizin SNMP ayarlarını yapalım. Şimdi modemime bağlanıyorum. Ayarlarına girdim. Burada şu görmüş olduğunuz SNMP işte Community String diye geçiyor. Şimdi ben buraya NETWORKCAT diyeyim. Burada bir community string ile çalışıyorduk. Zaten burada bizim SNMP'miz de büyük ihtimal bu versiyon 2'dir. Çünkü herhangi bir kullanıcı adı, password istemiyor. Şimdi burada ben bu community string'e girdikten sonra buradan çıkıyorum. Kapattım. Şimdi geliyorum buraya. Burada ister bu mevcut grubun altından cihaz ekleyebiliriz. İstersek de buradan Add Device kısmından mevcut grubu seçip, yani eklemek istediğimiz grubu seçip OK dedikten sonra cihazımızın ismini giriyoruz. Ben TP-Link diyeyim. TP-Link dedikten sonra da burada IP adresini yazıyoruz. Bizim gateway'imiz olduğundan dolayı 2.1 diyeceğim. Burada cihazımızla ilgili işte örnek veriyorum. Benim bu cihazım bir FortiGate cihazı olabilirdi. Buradan onun logosunu seçebilirsiniz. Sophos var işte vesaire, çeşitli D-Link'im var, Dell'im var. Çeşitli şeyleri seçebilirsiniz. Örnek veriyorum. Ben örnek olması açısından Forti'nin logosunu seçeyim. Bu işlemi yaptıktan sonra aşağı iniyoruz. Ne sıklıkla taramasını veya taratmak istemiyorsanız bu seçenekleri burada belirliyorsunuz. Default olarak zaten no auto discovery diyor. Yani tarama yapmıyor. Burada default olarak işte auto discovery yaptırabilirsiniz. Burada işte haftalık, günlük, saatlik olarak burada tarama işlemi yapabilirsiniz. Ben örnek veriyorum, haftalık diyeyim. Burada aşağı indikten sonra bir sonraki şey bizim buradaki SNMP ayarımız. Görmüş olduğunuz üzere SNMP device diyor. Burada kullanmak istediğiniz SNMP versiyonunu, sonrasında community string'i, bizim community string'imiz neydi? NETWORKCAT'ti.
NETWORKCAT diyorum. Sonrasında zaten SNMP'nin portu 161'dir. 161'i seçiyoruz. OK dedim ve cihazımı ekledim. Şimdi cihazımı otomatik olarak ilk defa eklediğim için hemen tarama işlemi yapacak. Şimdi görmüş olduğunuz üzere zaten şöyle geleyim üstüne. Burada bu işlemi yaptığını ve şurada da yüzdelik kısmını görebiliyoruz. Şimdi bu tarama işlemi yaparken biz de boş durmayalım. Diğer tarafları da hemen göstereyim. Şimdi burada Maps kısmı var. Burada Maps kısmı neden önemli? İşte görmüşsünüzdür. İşte data center'larda vesaire bir koca işte ekranlarda grafikler vesaire. Oradaki işte o düzeni, tertibi vesaire her şeyi oluşturduğumuz alan bu Maps kısmı. Maps kısmında buradaki işte Map Designer sayesinde burada cihaz ekleyip çıkartabiliyorsunuz. İşte çeşitli parametreler, çeşitli işte grafikler vesaire kullanabiliyorsunuz. Aynı şekilde birden fazla map oluşturabiliyorsunuz. Bakın burada mesela cihazlarımız olsaydı işte grafikleri vesaire ekleyip bu grafiklerin toplamında işte buradaki bir grafik üzerinde toplayabilirdik vesaire vesaire ve burada da herhangi bir bu yeşilliğin üstünde herhangi bir kırmızılık olduğunda hangi cihazda ne down durumda onu görüyor olabilirdik. Kısacası bu Maps kısmı da bu şekilde. Rapor kısmında da çeşitli raporlar oluşturabiliyorsunuz. Aylık, yıllık vesaire işte raporlar oluşturabiliyorsunuz. Mevcut cihazların durumu ile ilgili veya down up durumları ile ilgili vesaire. Logs kısmında zaten loglar burada işte gözüküyor. Up veya işte durumla vesaire geçtiği zaman burada görebiliyorsunuz. Sensörlerimiz zaten tüm cihazlarla ilgili sensörler burada gözüküyor. Aktif veya pasif fark etmiyor. Device'lar zaten bizim cihazlarımızın olduğu yer. Home kısmı da bizi ilk karşılayan kısım. Burada da tüm sensörleri ve mevcut sensörlerin hangisi up durumda, hangisi down durumda burada görebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi ben device kısmına tekrardan bir geri dönmek istiyorum. Burada cihazın üzerindeki birçok şeyi çekmiş ve şu anda hepsi up durumda. Şimdi hemen bir üstünden geçelim. Neleri çekmiş? Görmüş olduğunuz üzere ping'i çekmiş, işte üzerindeki portları çekmiş ve uptime süresini vesaire, uptime sensörünü vesaire oluşturmuş. Şimdi ping'in içine girelim. Burada gerçek zamanlı veriye bakalım. Mevcut görmüş olduğunuz üzere burada artık bunu grafik olarak dökmeye başlamış. Zaman geçtikçe 2 günlük, 30 günlük, 365 günlük bakabiliriz veya istersek de burada geçmişe dönük dataya bakabiliriz. Bu geçmişe dönük datada ne için geçerli arkadaşlar? Örnek veriyorum, bir müşteriniz dedi ki ben şu gün şu saatte bir sorun yaşamışım dedi. Geçmişe dönük hangi gün, işte 2 hafta önce şu zaman şu zaman, işte o zaman aralığını burada belirterek mevcut cihaz üzerinden, mevcut port üzerinden geçmişe dönük datayı çekebilirsiniz. Orada da datayı çektiğinizde zaten işte herhangi bir kopma veya işte herhangi bir kesinti, down durumu olduysa zaten grafiklerden bu çıkacaktır arkadaşlar. Burada da zaten dosya formatı olarak size HTML veya XML olarak bunu verebiliyor. Şimdi tekrardan geri döneyim şuradaki tab'dan.
Şimdi buradaki tüm veriyi gördüğünüz üzere tüm yani SNMP üzerinden çekebileceği tüm sensörleri burada görebiliyoruz. Peki daha deminki dediğim olaya geleceğim. Cihazımı şöyle cmd diyeyim. 192 168 2.1 dedim ve görmüş olduğun, hatta şöyle T diyeyim. Cihazımı ping diyorum. Herhangi bir sorun yok. Tekrardan şimdi ben bir modem cihazıma erişeceğim. SNMP string'i şunu değiştirdim. Ne yapayım? Test 123 yaptım. Kaydet dedim ve çıktım. Şimdi ping işlemi devam ediyor. Ping zaten bu olaydan ayrı da sadece mantığını anlatmak istiyorum. Yani ping, bir cihazımız ping alıyor diye o cihazımız dört dörtlük düzgün çalışıyor anlamına gelmiyor. Sadece o cihazın ayakta olup olmadığını anlayabiliriz. Yani onun bir root engine'inin çalışıp çalışmadığını anlayabiliriz. Şimdi görmüş olduğunuz üzere 18 tane aktif sensörümüz, bakın tıkladım 15'e düştü. Bir daha tıklasam düşecek herhalde. Şöyle bir daha bir tıklayalım. 14'e düştü. Şimdi ne oldu? Mevcut çalışan sensörler şu anda warning, yani alarm kısmına düştü. Bu alarm kısmında sensörlerden bilgi çekemediğinden dolayı alarm kısmına düşürüyor. Şimdi 14'e bir daha tıklasam görmüş olduğunuz üzere hala düşüyor 12'ye. Yani burada neredeyse hiç kalmaması lazım. Device kısmına geleyim. TP-Link'in içine girdim. Sadece ping up durumda. Zaten ping'i de zaten cihaz, yani cihazı pingleyebildiği için up durumda. Şimdi şu trafik de gidecek. Tekrar ben cihazımın içine gireyim. Görmüş olduğunuz üzere o daha demin aktif olan port da gitti. Şimdi nasıl oluyor arkadaşlar? Buradaki aktif olan portlar ilk başta warning kısmına düşüyor. Hala bilgi çekmeye çalışıyor çünkü. Sonrasında ise belli bir süre sonra oradaki timingi vesaire ayarlayabiliyorsunuz. Sonrasında hala çekemezse bu artık down durumuna düşürüyor. Diyor ki ben bilgi çekemiyorum, demek ki artık down diyor. Ve mevcut sensörü down konumuna çekiyor. Görmüş olduğunuz üzere TP-Link üzerinde artık bir tane bile aktif sensör kalmadı. İşte HTTP üzerinden erişebildiğimiz için HTTP ve ping üzerinden de pingleyebildiğimiz için ping sensörü aktif gözüküyor. Tekrardan ben örnek veriyorum test 1 2 3 yapmıştım. Şimdi geliyorum buraya, setting kısmına aşağı iniyorum. Buradaki NetworkCat'i test 1 2 3 yapıyorum. Kaydettiğimde bu sensörlerin hepsi şimdi geri gelecek. Şu aşağıda görmüş olduğunuz şeyde refreshleme kısmı da işte her saniyede bir burayı yeniliyor arkadaşlar. Şimdi sensörler gelmeye başladı. Şimdi 9 oldu, 10 olacak, 11 olacak, 12 olacak, hepsi gelecek. Şimdi mevcut alarmları da burada gösteriyor zaten. Mesela ana ekranımızda da Uyarı veriyor. İşte yeni işte 13 tane alarm var diyor. Şimdi normalde burada çok detayına girmediğimizden dolayı bu setup kısmında normalde bir mail adresi belirtiyorsunuz ve herhangi bir alarm durumunda bir bildirim kısmında size PRTG mail gönderiyor. Sonrasında ise tabii ki de buna ek aracı programları ekleyerek arama işlemi de yaptırtabiliyorsunuz. Cihazımızın üzerinde SNMP üzerinden çekebileceğimiz ne kadar bilgi var ise bunu çekebiliriz. İstiyorsak istediğimiz sensörü burada işte add sensör deyip burada sensör tipini seçip istediğimiz sensörü de manuel olarak ekleyebiliriz. Bu da tabii ki de size kalmış bir şey. Ve burada da görmüş olduğunuz üzere artık tüm şeyleri de çekmiş oldu. Kısacası monitoring kısmı bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım yararlı olmuştur. Monitoring ile ilgili çoğu şeyi anlatmaya çalıştım. SNMP ile ilgili ekstra bilmek istediğiniz veya öğrenmek istediğiniz bir şey varsa daha önce yazmış olduğum blog yazısının linkini de şuralara bir yere koyarım. Oradan ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.